Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda Galatasaray'ın bugüne kadar parlatıp sattığı oyuncuları sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce bu kadrodaki en başarılı futbolcu kim? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kalede Claudio Taffarel yer alıyor. Şu sıralar Liverpool takımının kaleci antrenörü olan Taffarel bin dokuz yüz doksan sekiz Temmuz'da Galatasaray'a transfer oldu. Sarı kırmızılı ekipte üç sezon geçiren Brezilyalı kaleci ilk sezonunda Süper Lig şampiyonluğu yaşadı. İkinci sezonunda Avrupa Kupası şampiyonu olan Galatasaray'ın çok önemli bir parçası olan Taffarel, Süper Kupa'nın kazanılmasında da büyük pay sahibiydi. Galatasaray'la üç sezonda sekiz kupa kazanan Taffarel iki bin bir yazında iki milyon euro bedelle Parma'ya transfer oldu. Defansta ilk isim Hakan Ünsal. Şu sıralar Türkiye Profesyonel Futbolcular Derneği Başkanlığı yapan başarılı oyuncu bin dokuz yüz doksan dört yılında Galatasaray'a transfer oldu. Uzun yıllar Galatasaray forması giyen ve sarı kırmızılı forma altında UEFA Kupası ve Süper Kupa kazanan Hakan iki yüz yirmi iki maçta on altı gol kaydetti. O efsane kadronun dağılmaya başlamasının ardından Hakan da bu kervana katıldı ve Şubat iki bin ikide üç milyon euro bonservisle Blackburn'e transfer oldu. Orada tutunamayan yıldız oyuncu sonrasında ise tekrardan Galatasaray'a geri döndü. Stoper'de ilk isim Ozan Kabak. Şu sıralar Premier Lig'de Norwich City forması giyen Ozan, Galatasaray'ın altyapısından yetiştirdiği oyunculardan birisi. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda bir anda şans yüzüne gülen ve ilk on bire kapağı atan Ozan, gösterdiği performansla Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeyi başardı. O sezonun devre arasında Bundesliga ekiplerinden Stuttgart, Ozan için on bir milyon euro ödedi ve onu kadrosuna kattı. Galatasaray Ozan'dan çok iyi para kazanırken Ozan da yükselmeye devam etti. Yıldız oyuncu sonrasında Liverpool'a kadar uzansa da oralarda kalıcı olamadı. Stoper'deki diğer isim Semih Kaya. Şu sıralar Yeni Malatyaspor forması giyen Semih Kaya da Galatasaray altyapısından çıkan oyunculardan birisi. iki bin on bir senesinde A takımın tam anlamıyla bir üyesi olan Semih iki bin on sekize kadar sıkça forma şansı buluyor. Hatta sarı kırmızılı ekibin as stoperlerinden birisi durumundaydı. Sonrasında gözden düşen milli stoper iki bin on yedi yazında iki milyon euro bonservis ücretiyle Çekya ekibi Sparta Prag'a transfer oldu. Orada bir türlü dikiş tutturamayan otuz yaşındaki tecrübeli stoper iki bin yirmi yazında ülkeye dönüş yaptı ve Yeni Malatya ile anlaştı.
Sol bekte Alex Telles yer alıyor. Şu sıralar Manchester United'da forma giyen Alex, Ocak iki bin on dörtte altı nokta bir milyon euroya Galatasaray'a transfer oldu. Geldiği zaman Wonderkid olarak adlandırılan Telles, gösterdiği performansla da bunu kanıtlamayı başardı. Dev kulüplerin de radarına takılan Brezilyalı sol bek iki bin on beş yazında bir buçuk milyon euro kiralama ücreti karşılığında bir yıllığına Inter'e gitti. Milano'da yirmi iki maçta şans bulan Telles bir sonraki sezon yedi buçuk milyon euroya Porto'ya transfer oldu. Porto'daki başarılı performansını daha da arttıran yıldız isim on beş milyon euroya Manchester United'ın yolunu tuttu. Orta alanda ilk isim Badou Ndiaye. Şu sıralar Yunanistan'da Aris forması giyen Ndiaye iki bin on yedide yedi milyon euro bedelle şimdiki adıyla Ankaraspor'dan Galatasaray'a transfer oldu. Saha içinde çok koşan ve çok mücadele eden, oyunuyla kısa sürede taraftarın sevgilisi haline gelen Ndiaye yarım sezonda Premier Lig takımlarının da radarına girdi ve Ocak iki bin on sekizde on altı milyon euro bedelle Premier Lig ekibi Stoke City'ye transfer oldu. Orada küme düşen ve alt ligde oynamak istemeyen Senegalli yıldız sırasıyla Galatasaray, Trabzon, Karagümrük ve Al Ain'de kiralık olarak forma giydi. Sarı Kırmızılılar yarım sezonda Ndiaye'den dokuz milyon euro da kâr etti. Orta sahadaki diğer isim Mehmet Topal. Şu sıralar Beşiktaş forması giyen Topal iki bin altı yılında bir milyon euro bedelle Dardanel Spor'dan Galatasaray'a transfer oldu. Özellikle ikinci sezonunda formayı kapan başarılı oyuncu istikrarlı oyunuyla göz doldurdu ve tarihler iki bin onu gösterdiğinde beş buçuk milyon euro bedelle İspanyol ekibi Valencia'nın yolunu tuttu. Galatasaray Topal'dan dört buçuk milyon euro kâr ederken başarılı oyuncu da kendisini geliştirmeye devam etti. iki bin on iki yılında ülkeye geri dönüş yapan Topal Fenerbahçe'ye transfer oldu. iki bin on dokuz yılında Başakşehir'e, bu yaz sezonunda da Beşiktaş'a imza attı. on numarada Arda Turan yer alıyor. Şu sıralar halen Galatasaray forması giyen Arda, sarı kırmızılı ekibin altyapısından çıkan oyunculardan birisi. iki bin altı senesinde tam anlamıyla A takıma dahil olan Arda, her geçen sene üstüne koyarak ilerledi ve Avrupa devlerinin radarına girdi. Tarihler iki bin on biri gösterdiğinde Arda on üç milyon euro bonservis bedeliyle Atletico Madrid'e transfer oldu. Burada oynadığı futbolla İspanyolları büyüleyen Arda buradan otuz dört milyon euroya Barça'nın yolunu tuttu. Her şey yolunda giderken sağ dışı olaylarla gündeme çok gelen ve performansı da gitgide düşen Arda istenmeyen adam haline geldi ve Türkiye'ye geri döndü.
Sağ açıkta Bruma yer alıyor. iki bin on üçte Sporting Lisbon'dan Galatasaray'a transfer olan Bruma o dönemin wonderkidlerinden birisiydi. Çok büyük bir yetenek olarak adlandırılan Bruma sarı kırmızılı formayla son sezonunda da bunu kanıtlamış oldu. iki bin on beşte iki milyon euro kiralama ücretiyle beraber Real Sociedad'a kiralanan Bruma bir sonraki sezon on bir gol dokuz asiste imza attı ve devlerin radarına girdi. Tarihler iki bin on yediyi gösterdiğinde Leipzig on beş milyon euroya Bruma'yı transfer etti ve Galatasaray toplamda Portekizli'den on yedi milyon euroyu kasasına koymayı başardı. Sol açıkta Garry Rodriguez yer alıyor. Şu sıralar Olympiakos forması giyen Rodriguez iki bin on yedi Ocak'ta üç buçuk milyon euroya Galatasaray'a transfer oldu. Sarı kırmızılı ekip de iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda harika bir performans gösteren Rodriguez otuz üç maçta dokuz gol on asiste imza attı. O yaz kendisine birçok teklif gelmesine rağmen sarı kırmızılı ekip yıldız oyuncuyu bırakmadı. Sonrasında performansı düşen Rodriguez iki bin on dokuz Ocak'ta dokuz milyon euroya Arabistan'ın yolunu tuttu. Sonrasında tekrar Türkiye'ye dönen Rodriguez Fenerbahçe forması terletti. Ancak orada da fazla başarılı olamadı. Forvet'te Bafetimbi Gomis yer alıyor. Şu sıralar Al Hilal'de forma giyen Gomis iki bin on yedi yılında Swansea'den Galatasaray'a transfer oldu. Sarı kırmızılı ekipte sadece bir sezon forma giymesine rağmen taraftarla bütünleşen Gomis o sezon sarı kırmızılı ekibin lig şampiyonluğunda çok büyük pay sahibiydi. otuz üç maçta yirmi dokuz gol beş asiste imza atan Fransız futbolcu yönetimle anlaşamaması üzerine transfer listesine konuldu. Tarihler Ağustos iki bin on sekizi gösterdiğinde Al Hilal Süper Lig'in gol kralını altı milyon euro ödeyerek kadrosuna kattı. Gomis o tarihten beri Al Hilal forması terletiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Galatasaray bu on bir oyuncudan doksan milyon euro parayı kasasına koymuş oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.